Selam gençler, bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Bugün Rodo'nun adı neydi? Rodo'nun yeni güncellemelerine bakacağız. Bakalım neler neler gelmiş oyuna. Oyuna daha çok yenilikler gelecek. Merak etmeyin, oyun öyle boş durmayacak. Benim haberim olmadan gelmedi tabi. Haberimiz vardı. Güzel. Ben çok nefes almadan konuştum. Yüzümü değiştirdim, nasıl yakışıklı mıyım? <laughs> Hadi bakalım başlayalım. Gençler bu arada polis de gelmiş. Polis olabiliyorsunuz istediğiniz gibi. Uno turbomuzla gidelim. Uno turbonun egzozu. Egzozdan bakın nasıl ses çıkacak. Hazır mısınız? Geliyor. Duymaz olsaydım. Abartmışlar oğlum. Uno turbo diye turbo gibi ses çıkabilir mi acaba? Benim en sevdiğim, bu arada roleplay'de kullanacağım. En sevdiğim Jeep arabası bu gençler. Roleplay'de bunu kullanacağım. Bu arada roleplay'imizde katılabilir misiniz? Katılabilirsiniz. İstek atın. Yorumlara yazın abi ben de katılacağım. Tamam diye. Hemen işlemleri başlatıyorum falan filan. İşlem mi? Efe de var. Efe'ye de selam buradan. Efe kim diyorsanız Efe benim en iyi Roblox arkadaşımdır. Kendisi bayağı iyi bir Roblox arkadaşı. Yani bizim öyle küsme durumlarımız falan da olmadı. Allah'a şükür yani. Gençler bu arada ben Rodo'nun şunu çok seviyorum. Direksiyon böyle dönüyor. Bu arada yolu yapmışlar. Yeni özellik de bu. Yolu yapmışlar gördüğünüz gibi. İstediğini bak, buradaki park alanı kaldırmışlar ama. Bakın burada çalışma yok eskisi gibi. Şuraya dönüyorsunuz. Gençler roleplay'de şöyle bir şey olmayacak. Roleplay'de istediğiniz araba alamıyorsunuz. Bir tane araba seçeceksiniz, o sizin olacak. Yani öyle saçma sapan olur yani. Roleplay daha bundan çekeceğiz. Burada falan filan çekeceğiz. Anamız babamız olacak kişiler yorumlara yazabilir. Anamız babamız olacak kişiler falan. Böyle yok kardeşimizmiş o, yok olmuş bulmuş, yok tamirciymiş. Bir de bizim patron falan olacak. Daha çok var. Biz tırcı olacağız gençler. Size anlatayım biz roleplay'imizi. Belki katılmak isteyenler katılabilir. Yorumlara yazın katılmak istiyorum diye. Bana istek atın Roblox'tan. Zaten bilen bilir. Bakın şu tarafta zaten. Ve polis şeyi de var. Onu da göreceksiniz birazdan. Şunları hiç anlamamışımdır. Bunlar niye böyle duruyor amına koyayım ya? Dörtlü mü? Dörtlü yok bu oyunda. X'e basınca dörtlü olmuyor mu normalde Roblox oyunlarında? Bunda yok işte öyle bir şey.
Şimdi biz buradan iş seçeceğiz. Spam var. Şunu kaldır. Burada PRF yazıyor. Bu polis. Polis oluyoruz. Bu daha sonradan eklenecek güzel bir su kabile. Bakın. Bakın. Polis oldum. Üstüm gözüküyor. Gençler bakın böyle güzelce polis olabilirsiniz. Bakın. Kamyonet. Bu ne? Amir. Aa. Amirim AKM giyişedim. Üstüm niye böyle kaldı? İstediğiniz gibi buradan, istediğiniz gibi zaten. Buradan polis arabasını Vehicles Interlos buradan bizim roleplay'imizde polis de olacak gençler, böyle çevirme falan da yapacak. Burada gördüğünüz gibi polis arabamız var. Bu polis arabası da böyle geleceksiniz. Tabi. Bakın burada şey var. Şunlar var. Tabi Efe'nin bu durumdan haberi yok. Çaktırmayın. Bu videoyu izleyince aklı başına gelecek, ben niye Rodo'ya girmedim diye. Woo! Tofaş sesini nasıl çıkarttım lan ben? Doğru, 191 mi? Bizimki 155. Başka var mı? Çekilin la. Kulağımı yıktı. Allah. Bu arada Robux'uma bitirdim. Oğlum nasıl bitirdin derseniz haklısınız. Oğlum haklısınız dediğimde de neyine biriktirdin? Oğlum senin ben kafanı sikeyim. O kadar 3 tane oradan da bitirmiş olabiliriz yani. Hani birazcık kafa olması lazım yani. Şu beyin bedavadan olması lazım. O kadar üstte falan harcadık. Bütün oyunlara nasıl kendi server açıyoruz ya? Haydi la. La kulağıma yıktı, bir tane araba çıkar. Aa, onu. Ben bu arabayı çok kullandım eskiden. Kankam derdi hep değiştir değiştir şu arabayı falan. Yok benim arabayla dalga geçerdi. Bak tavana bak tavana. Kafama değiyor. Kafamı sikti tavan diyor böyle. Allah'ım ya Rabbim. İn arabamdan dedim en son. Sonra değiştirdim işte. Gençler bu arada burada duba varmış. Duba 5 taneymiş. Bakın şimdi piçlik yapacağım. Araba çıkmayacak.
Bakın şimdi. Çıkamaz ki. Vırı vırı vırı. Bak oğlum. Oğlum döksene çalış hadi bak. Bırak bir şey. Bakın nasıl çıkar artık. Bakın. Çalışacak mı? Parayı attı adam gidiyor. Hırsız gidemiyor bakın. Oha. Harbi gidemiyor. Oha gidemiyor. Oha gitti. Bak duvarları yıktı yıktı pezevenk. Bu neymiş? Aa bu da. Aa bu ne? Parafal. Oha. Bu arada kayıt buraya ya birleşiyor mu? Birleşiyor Allah'tan. Bütün özelliklerimi gösterdim. Robux'umun bittiğini falan. Ve siz benim canlarımsınız, o yüzden gösteririm. Ve sizi vuracağım. Pum. Vurdum. Bunda vurma efekti yok ha. Basıyorum bakın. Basıyorum basıyorum yok. Vurma efekti yok aram. Gençler şöyle birisi kargocu olabilir böyle Sedex'le böyle Sprinter'la gelir böyle. Evet kargocu geldi hanım, kargocu geldi. Evet bu roleplay'imizde katılmayı unutmayın. Zaten dediğim gibi yorumlara yazarsanız ben zaten kankama söylerim. Birileri falan roleplay'e katılacak falan filan diyeceğim. Marketçi falan da olabilirsiniz. Marketçi böyle. Kasiyer falan. Göstereceğim birazdan. Bu arada Molkeno da olabilirsiniz. Molkeno ne dersiniz? Molkeno şu gençler. Met yazar. Bu arabaları modifiye ediyor. Bu araba pıstırabiliyorsun. Boyayabiliyorsun. Yani böyle. Biz şimdi oraya gidene kadar ebemizi atlayacaklar ama gidelim. Ben hala sivil miyim? What the fuck? Sik amına koyayım, enter. Enter hadi. Öldük öldük ya. Öldük lan öldük. Bakın geldik buraya. Volcano. Geldik. Bunu V'ye alalım gençler. Bu arada pıstırıyorlarsa bunu pıstıralım önce. Pembe pembe. Pezevenk gibi ortada geziyor zamana koyayım. Pezevengiz. Hop. Gençler belki Discord'dan konuşuruz. Belki konuşmayız. Hani birilerinin seslerini indirmek istemiyorsa konuşmayız canım gençler. Bu arada like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Ama pıkkırma değil ama yok. Şuna bak. Hıyar yiyorum ama. Bu ne ya, yan yatmış. Ford gibi Allah aşkına. Arabanın rengini şuradan değiştirebiliyorsunuz. Yani siz de böyle modifiyeci olabilirsiniz. Birisi de garilici olabilir. Bir sürü yer var zaten. Onda falan bir sürü ev var. Birisi dede olur, birisi babaanne olur, birisi şu olur. Şöyle arabamızın rengini değiştirebilirsiniz. Şöyle bum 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 diye böyle. Evet gençler. Bu videonun sonuna geldik. Böyleydi. Bye bye. Şu arabayı siyah yapalım. Böyle bir kapatalım. Bye bye.